Selman Yıldırım, Kocaeli Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nı ziyaret etti. Oda Başkanı Ender Şenol, Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanı ve beraberindekileri oldukça sıcak karşılarken kentin sorunlarını ortak akıl ile çözülebileceğini dile getirdi.
Meselelerinin kapatılması lazım geldiğini, yani kamu yönetim merkezi elinde tutanlarla onlara aday olan insanların birbirlerine olan davranışlarının bile artık yeniden gözden geçirmeleri lazım geldiğini düşünüyorum.
Yıldırım, Oda Başkanı'nı 29 Eylül'de Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılacağı çalıştaya davet etti.
Vurgulamak istediğiniz konu bir ortak aklın, bir ortak birlikteliğin kent adına, ülke adına, bunun adı neyse ortak aklı yürütebilmenin altyapısını oluşturmamız gerekiyor.
Kılıçdaroğlu, çalıştayın sonuna kadar Kocaeli'nde kalacak.
Bu çalışma 29 Eylül'de saat 2'de başlayacak ve 4-5 saate tamamlamayı düşünüyoruz. Başlangıçtan bitimine kadar Genel Başkanımız bu kentin sorunlarını dinleyecek. En sonunda da Genel Başkanımız hem partinin penceresinden hem de bu kente dair, bu ülkeye dair neler yapılabilirler ilgili orada konuşulanlara veyahut da orada sorulan sorulara birinci ağızdan direkt kendisi cevaplandıracak.